Bu adamın adı Dutch van der Linde. Red Dead Redemption 2'nin en karizmatik, en karmaşık karakterlerinden biri. O, Van der Linde çetesinin kurucusu ve lideri. Zeki, tutkulu, konuşmalarıyla insanları etkileyen doğuştan bir lider. Dutch, özgürlüğe inanır. Devlete, kurallara, düzene karşıdır. Adaleti kendi yöntemleriyle sağlar, sistemin yozlaşmış olduğuna inanır. Ama bu inanç zamanla bir takıntıya dönüşür. Çünkü Dutch, hayal ettiği dünyaya ulaşmak için ne kadar ileri gideceğini bilmez. Başkalarını kurtarmak isterken aslında onları tehlikeye sürükler. Planları sürekli değişir ama her seferinde sadece bir soygun daha diyerek herkesi peşinden sürükler. Zamanla paranoya, kibir ve kontrol tutkusu onu yalnızlaştırır. Bir yanda Arthur gibi ona inananlar, diğer yanda Micah gibi çıkarcılar. Dutch, idealist bir lider mi yoksa düşüşe mahkum bir hayalperest mi? İşte Dutch van der Linde, bir hayalin peşinden sürüklenen bir lider ve ardında bıraktığı bir enkaz. Daha fazlası için beğen, takip et.